Merhaba sevgili arkadaşlar. İşte bu su çok güzel bir su. Burası köy. Bu köyün geldiğimizde aldığımız su bu. Her zaman akmıyor. Şimdi kar yağdığı için akıyor. Ay hala. Ondan sonra bu su.
Akşam 7'de olur.
O su çok güzel. Bir su. Bu şekilde.
Süt olmaz.
Olmaz.
Akşam 7'de süt yok.
Süt almak istedik ama su olmazmış. Yok dedi, yani sağalmamış daha. Ondan sonra oturduğum yeri de ıslattı kardeşim. Hala şeyin üstünden yaş geliyor bana. Evet, şu şekilde bir köy arkadaşlar. Şöyle bir size göstereyim dedim. Bu su çok güzel.
Nasıl bir soğuk var la.
Bu çok güzel bir su.
Ama
Gerçekten güzel bir su. Şu suların yüzünden.
buz kestim.
Suların yüzünden <laughs> ıslandım. Şimdi şeyi takmamız gerekiyor.
Kar yağıyor ya. Tepelerde kar var ondan.
Şeyi takmamız gerekiyor. Emniyet kemerini takmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde köyden çıkıyoruz, size gösteriyorum. Çantamı oraya şey yaptım. Emniyet kemerimi alayım. Takayım. Ay ay ay. Çek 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 çek. <laughs> Evet sevgili arkadaşlarım. Atilla çok ıslatmışsın. Şarıl şarıl akmış lan.
Ne yakmış?
Ha, şunların ağzı.
Kasıktıydı onları.
Ama çap sıkmışsın.
Battaniye sermişsin ya.
Battaniyeyi arkadan aldım, yoksa yaşa oturacaktık su gibi.
Ama koltuğa seriyorum.
İki almışsın battaniyeyi, emniyet kemerini. Oy! Bu emniyet kemerinde bir gariplik var.
Nasıl?
Daralmış sanki.
Aa.
Ah. Çok kesmişsin Atilla. Ay.
Neyi?
Emniyet kemerini kesmişsin.
Kemeri kesmedim ki be.
Niye böyle daraldı lan bu şey diyordu. Kesmişsin. Niye konuşuyorsun?
Kemeri falan kesmedim.
Kesmişsin.
Vallahi kesmedim.
Ben taktığım kemeri bilirim. Bu şu yerlere sulanıyordu.
Aa. Kemer kesiyor.
Evet, buradan çıktık. Çok uzun diye kesmişsin işte. Tamir ettirmeyeyim diye kesmiş arkadaşlar. Gerçi yine de uzun da takarken biraz. Şöyle Iğdır köyü burası. Kızılcahamam'ın Iğdır köyü. İyi insanlar var gerçekten. Böyle geliyoruz, hiçbir problem yok. Öbür köyü de düzeltmişler. Öbür köyde yapmışlar suyunu muyunu. İnsanlara bir direm su vermiyorlardı.
Şey alacaktın mı?
Ne? Ottan, ha, ottan alacaktık da göremiyorum otu.
Niye orada var?
Ha nerede var?
Çeşmenin yanında.
Var mıydı?
Şurada da vardı.
Alsaydın.
Şu çiçek.
Ha, nerede var enişte?
Nerede var? Arkadaşlar bir ot var.
Yukarıda vardı ama
Bu ot yaralara iyi geliyor. Geçen aldıydım, yağa bastım. Hepsini bastım. Ama şimdi otu göremiyoruz. Artık biz topladık ya buradan otları. Kalmamış diyormuş. Bir tane bulsak yeter bize artık. Kurumaz etmez bu mevsimde kurur mu ot? Çok kalın şey dili. Evet, şu şekilde siz yine de bakıştırın. Köyün içinden geçiyoruz yavaş yavaş. Şu uzun şeyler işte. Ha, şurada bir tane var.
Kurumuş ama hepsi.
Var oralarda da. Bir tane olsa yeter bize. Bir tanecik. Şöyle. Şöyle yapalım. Şu sarı sarı çiçek açan ot. Neyi kaydediyorsun sen ya? Daha bitmedi. Ha, şunlar atacağım ha. Dibinde otu yaprağı.
Ama yaprağı yok ki.
Ha, şurada var mı? Sürekli gidersen göremeyeceğiz de.
Yavaş gidiyor abla. Daha bundan ağır mı gidiyor?
Orada yaprak gördüm ama geçtik. Geçtik.
bir şey var ya, ne bileyim.
Vallahi bir tane bulsak yeter.
Çantayla bir şey var.
Öksürüğe iyi geliyormuş diye duyduk. Ha, bak orada.
Hani öyle?
Gördüm ben. Sen dur.
Hı.
Dur.
Ya çantayla bir şey koydum. Yani iyisin ya.
Ortasını aldım, tam göbeğini.
Orta şey,
Şuralar dolu bak aslında da. Ama
yeni şey, yeni çıkmış.
ortam göbeğini aldım ya.
Yeni oldu.
Kenarlarını almadım. O bir şey var. Kedi yok, şey dana dili mi ne diyorlar. Onun yapraklarını aldık. Aslında onun sarı sarı çiçekleri daha çok güzel oluyormuş da. Onu aldık arkadaşlar. Şimdi ben onu yağını yaptım. Kardeşim ellerine sürecek. Sürmüyor, çok aşırı kullanmıyor. Yağ, he?
Evet, sürüyor. Kafama da sürüyor.
Her seferinde kafandaki o içinde bir yanı, ha?
Şurayı jiletle çizip.
Çizmeye gerek yok Atilla. Çizmeye gerek yok canım benim. Hani çizsinler diyorlar da çizmeye gerek. Arkadaşlar saçkıran olmuş. Saçkıran bir de albine denen bir şey var. O olmuş. Bu onun birebir çaresiymiş. 15 gün bir fiil her gün kullanılması gerekiyormuş. Onun şeyini, yağını ben yaptım. 40 gün beklettim ama tabii kardeşim 15 gün Üst üste üst üste yanında taşı sür. Yağlı olsun, bir şey olmaz. 15 gün yağlı gez. Yani düzeltsin seni. Ondan sonra saçtaki bu şeyler ne kadar mikrop varsa arkadaşlar sıkarken ellerim cayır cayır yandı. Yani elim böyle sır sır sızladı elim otu sıkarken. O ot yakıcı bir şey. Mikropları da galiba yakarak kırıyor. Çünkü kadın internette görmüştüm, yemin ediyor. Her türlü, her türlü şeye iyi geliyor diye yemin ediyor. Çok rahatlatıyor. Eşim dizine sürüyor. Dizlerini bile yumuşattı yani. Dizlerini çok yumuşattı. Morluklar vardı, anji oldu. Onlar hemen sıyırdı. Daha 2-3 gün üst üste kullan. Eşim çok üst üste düzgün kullanır yani. Bir şey yaptı mı düzgün kullanır. Düzgünce kardeşim de o yok. Kullanmadığı için.
Akşam sürüyorum şimdi.
<laughs> Yağ oluyor diye huylanıyor ama hani insanın derdinin çaresi yağ da olsa ne de olursa olsun. Mesela bebeklere hakiki zeytinyağı kullanıyorlar. Zeytin kokuyor. Ben hakiki zeytinyağı koydum. 1 kilo o kadar güzel bir zeytinyağı koydum ki yarısı içinde kaldı. Sıkamadım. Ellerim cayır cayır yandı. Yanıcı bir maddesi var o şeyin. İşte dana dili mi diyorlar o denilen otun uzun uzun sarı sarı çiçek açıyor. Burada çoktu, aldık biraz. Şimdi öksürüğe de iyi geliyormuş. Çayını ince ince kıyacağım şimdi onu. Çayını içtiğim zaman müzmin boğaz ağrısına, öksürüğe çok çok iyi geliyormuş. Çayını içersen. Bir tatlı kaşığı atıyor musun, içiyor musun arkadaşlar? Zehirli değilmiş yani bitki. Ama çok yakıcı. Demek ki mikrobu kırıcı bir şey özelliği var. Sıkarken ellerim yandı yani. Öyle söyleyeyim. Elim sızladı yani onu sıkarken. Ondan işte aldık, topladık şimdi. Şeyi video 2'de bir durduruyor bu telefon. Niye anlamıyorum. Bu yeni telefonum benim aldığım telefonum ama videoyu durduruyor. 2'de bir elleyeceğiz. Ondan sonra inşallah şarjı bitmemiştir. Birazcık çekeyim dedim. Köyden su doldurduk. Sular akıyordu, boldu. Kar yağdı Ankara'ya. Ay kapat. Kapat.
İşte.
Telif yiyeceğim. Bir 5 dakika 10 dakika çekeyim de ondan sonra aç. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Aldık işte köyden gidiyoruz. Biraz geç vakit oldu. Arabanın neyi basmadı Aliriza? Marş basmadı. Atilla marş mı basmadı? Bir yerde bir temassızlık var.
Aynen aynen.
Büyük ihtimal onu gösterecek. Onun için geç kaldık bugün ama aldık gidiyoruz. Kurtboğazı Barajı'na girdik. Şu hortumu demiştim. Şu ne hortumu anlamadım. Şurada bir hortum var. İtfaiye hortumu galiba o. Oradan bak şuradan suyla alakalı bir durum var. Su mu çekiyorlar ne bileyim.
Yok değil o.
İtfaiye hortumu.
Elektrik kablosu.
Elektrik değil o. Su hortumu, itfaiye su hortumu
Gördün mü bak.
gibi.
Hazır sularda da zehir çıkıyor.
Ne olmuş?
Bazı sularda da zehir çıkmış.
Hazır sularda zehir mi çıkmış?
Evet. Erikli.
Erikli hiç almam ben.
Buzdağı.
Uludağ mı?
Buzdağı. Buzdağı.
Buzdağı. Ha, onu bilmiyorum. Hazır sularda zehir çıktığını söylüyor. Erikli en iyi sudur. pH değeri çok düşüktür, yüksektir. Ama zehir çıktığını söylüyor. Bence yalan. Bence yalan. En iyi su. Söylenti bence yalan yani. Çünkü Erikli en iyi su.
Ne yapıyorsun? İnternette yayınlamış adam.
Türkiye'nin <clears throat> adam yayınlayabilir.
Yalan.
Adam neden yayınlar?
Ya.
O Erikli en iyi sudur. Erikli'nin şeyi iflas etsin diye başka sucular öyle bir söylenti çıkarırlar. Ondan sonra öyledir. Böyle ara ara kaydediyor mu diyecek. Her seferinde kapanıyor mu? Yok. 5 dakika olmuş, kapanmıyor. Sürekli bunu böyle elini değdireceksin. Ekranı kapanıyor bunun. Çekerken öbür telefonlarda olmuyor. Ekran ayarında bir gariplik var. Evet, şimdi şu anda Kızılcahamam'ın İğdir köyünden çıktık. Eve doğru yola alıyoruz. Yani bize doğru gidiyoruz. Ankara'ya doğru. Vallahi sularda dolu. Bir bidonumuz vardı. <laughs> Onu da almadığıma pişman oldum. İçeri doluymuş ama Atilla diyor ki abla bir taneden mi kaçtık? Hepsini aldık. Artık gidip alıp da geri gelelim.
Gidelim alıp gelelim istersen.
<laughs> Bir şey olmaz Atilla, biz ne sular çektik lan. Ay, ay, ay. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Videomuz 6 dakika oldu. Bu videoyu yükleyeceğim. Kesin yükleyeceğim. Çünkü şöyle size Ankara'nın köylerini. Bura neresi Atilla? Kazan'a girdik mi? Burası Kazan işte. Meşhur Kazan. Ankara'nın et satılan, en pahalı et satılan yeri. Kahraman Kazan. Kahraman olunca etler fırladı. Ben de zannederdim ki etleri böyle hani kesiyorlar yol kenarında falan.
Doğal olsun.
Öyle satıyorlar zannederdim. Büyük bir tesis kurmuşlar ve ithal etleri orada kokmuş etleri <laughs> satıyorlar. O kadar kötü ki anlatamam ya. Gittik et almaya. Ay bir güzel bir güzel lan, ben de bir şey zannediyorum. Hevesleniyorum. Bizim bir tane komşu vardı. Dedi ki ay Selma gittik Kazan'a bir et aldık bir et aldık bir güzel. Ulan gittim baktım gezdim gezdim işte orada bir et yok. Hiç öyle bir şey yok yani. Hani lezzetini de bir değişiklik. Ve eşi mesela Malatya'nın etini bir ye. Yemeye doyamıyorsun ya. Bir lokma iki lokma ye. Efsane. Bu nasıl bir et diyorsun yani. Gerçekten çok güzel. Ama burada öyle değil. Bunlar da ithal alıyorlar galiba artık. Yerli hiç koyun moyun göremiyoruz. Koyun kuzu. Kuzu koyun göremiyoruz. Yani öyle.
Gidek bir şey alalım. Neydi? Adakurusu. Semiha'nın adakurusu. <laughs> Sarımsaklı şampuan var orada arkadaşlar. Bu huylanıyor. Sarımsak kafasına sürmez. Yine de bir doktora gidecek saç kıran için. Hı. Konuşan. Ya o bence var ya bak sen kafana bir tane bere tak. Tozdan topraktan oluyor. Çalışıyorsun sürekli. İnşaatçı arkadaşlar. Toz toprak geliyor senin saçlarına. Korumuyorsun kafanı. Ondan da oluyor olabilir. Evet, bu arada 8 dakikaya girmiş bulunmaktayız. Akşam böyle çok güzel çekim oldu. Gerçekten böyle ne bileyim arkadaşlar çekerken hava o kadar güzel görünüyor ki aslında normalde kapalı ama çekimde çok güzel görünüyor. Yani biraz kapalı hava. Şuralar kart geçerli değildir diyor. Kabakçılar. <laughs> Buradan bir kabak aldım arkadaşlar. 5 kere mi? 4 kere pişirdim. Bileydim en iyisinden alırdım. <laughs> Öyle aldım. Tam 5 kere cevizli kabak yedik. <laughs> Atilla'ya diyorum ki Atilla gel yine alalım diyorum. O sevmiyor. Biraz alıştı. Mı diyerek yedi. Ne kadar güzel görünüyor ya çekimde. Şöyle biraz da önden alayım. Acayip güzel görünüyor. Çekim çok güzel oluyor gerçekten. Telefonun ışık ayarları çok güzel. Gerçekten çok güzel çekim oluyor. Işıl ışıl. Evet arkadaşlar 9 dakikaya girdik. Dakikaları sayıyorum. 10 dakikalık video yapacağım. Bir de 1 dakikalık video yapacağım. Çünkü geçen sefer atmamıştım. Yol videosunda biraz karışıklık olmuş. Bu sefer atacağım. Oyalama videosu değil arkadaşlar. Ankara'yı görüyorsunuz işte. Kazanı, kahramanın kazanını. Kahraman kahraman kazanı. Bu arada şeyimiz <laughs> şöyle şu şekilde. Şöyle bir cami var. Çok hoş. İki tane minaresi. Çok güzel. Gökyüzüne böyle doğru. Sanki gökyüzünü deliyor gibi. Bilmiyorum. Aldı mı kadraja girdi mi? Bilmiyorum. Gökyüzü deliyor gibi. Yandan girdi kadraja. Güzel bir cami. <laughs> Hoş bir cami. Şurası çok güzel bak. Böyle akşam kızıllık var. Evet, akşam kızıl. Herkes işinde gücünde evine gidiyor. Kimisi çalışıyor. Değil mi Atilla şeyine gidiyor. Herkes işte kazanını kaynatmaya çalışıyor evinde. İşinde, gücünde. Yani sakin bir yol. Çok telaşlı değil. Her şey çok güzel. Anı yaşıyoruz ve güzel bir andayız. Şurası şöyle kırmızı kırmızı. <laughs> Çok güzel yapmışlar. Burası benzinlik. Kırmızı benzinlik.
Sonra şöyle. Burası genelde bu arabalar satılıyor mu acaba? Kamyonlar. Dizmişler oraya kamyonlar, ne oldu? Genelde iş yerleri böyle bu taraflarda arkadaşlar. Fabrika mabrika falan çok var buralarda. Şu kamyonlardan önümüzden giden. Bu şekilde uzun uzun binalar da var. Şurası Kahramankazan'ın, burası termal kentiymiş. Gördüğünüz gibi. <coughs> Şurası da Kahramankazan'ın oynayan efeleri.
Efeleri.
Göbek atan efeleri. <laughs> Göbek atmıyorlar arkadaşlar. Zeybek oynuyorlar. Şaka yaptım. Zeybek oynayan efeler şeyi, heykelleri. Ama güzel yapmışlar. Biri bir ayağını, biri bir ayağını kaldırmış. Güzel yapmışlar. Ondan sonra şurada bu kavun var gerçekten. Bu da kavun heykeli. O kavun gerçekten var burada. Ve en tatlı, en sevdiğim kavunlardandır. Gerçekten çok güzel oluyor kavunlar. Tadı güzel oluyor. Belki hala vardır kavunlar. O Aralık ayında kavun var mıdır? Kış kavunu vardır. Bir sarı kavun cinsi var Ankara'nın. O kış kavunu arkadaşlar. Kışın onu yaza kadar yiyorsun. Ama böyle şey gibi o kavun. Nasıl diyeyim? Donmuş kabak gibi. <laughs> Ve kardeşimin kabak sevmediğini ben bilmiyordum. Ama yiyor yani. Yiyor. Hayır demiyor. Burada termal hamam varmış lan. Kabağı yiyor ama. Kazanda termal hamam varmış. Herhalde şuralar falan. Kabağı yiyor ama <laughs> benim gibi yiyor ama sevmiyor yani. Severek yemiyor. Ben de öyle. Yiyorum işte. Yiyoruz işte, var mı diyeceğimiz. <laughs> Ondan sonra o şekilde sırf şifa olsun diye zorluya zorluya yiyoruz. Bakın şurası şöyle kırmızı bir ışık var. Normalde orası böyle kırmızı değil ama güzel görünüyor. Ondan sonra kavuncular meşhur. Evet sevgili arkadaşlar, 14.000 diyeceğim. <laughs> 14 yapacağım. Bu şekilde çekim yapıyoruz. Devam ediyoruz. İlk başta çektiğim, kapattığım çekimi öne koyarım. Oradan devam ederim arkadaşlar. Çünkü bir dakikalık çekim başa koymamız gerekiyor. Gezi vlogu, su gezi vlogu diyerek yine koyalım. Buraları size hep çekiyorum. Şöyle yapayım. Yol Evet. Bu Allah'ın ne kadar büyük olduğu, yüce olduğu, ne kadar güzel şeyler yarattığı ondan sonra. Bu onun göstergesi. Gerçekten Yüce Allah çok güzel şeyler yaratmış. Gökyüzünü böyle bir anda kızıla boyayıp, Kızılcahamam'da yağmuru yağdırıp kesip sonra burada bu şekilde bir durum yaratıyor. Tamamıyla hiç kesintisiz yapacağım bu videoyu. Kesintisiz yükleyeceğim arkadaşlar direkt. O yüzden her şeyi an be an çekiyorum. Bu şekilde. Aslında hava karardı ama telefondan dolayı sanki gündüz gibi çekiyor.
Saat 5.30'da para.
Saat 5.30 ama hava karardı. Mutlu musun? Mutluyum. <laughs> Ay, bir pide yaptırsak mı acaba <laughs> diyorum, acaba çok mu olur?
6.30.
Ha?
Saat 6 olmuş.
6 mı olmuş? 6 olmuş. Evet, mutluyuz, iyiyik. Her şey yolunda. Allah'a şükür. Kardeşim bizi her tarafa götürüyor. Kesesi dolu olsun. <laughs> Allah işini gücünü açsın. Sonuna kadar açsın. Kendisini. Şöyle kendisini çekeyim. Canım benim. Burnu falan kitap gibidir öyle. Benim gibi değildir yani. <laughs> O da Karadenizli ama onun burnu düzgün niyeyse. 60 yaşında burnumuz biraz büyüyor Atilla. Benimki de öyleydi. O kadar seninki çok düzgündü o burası. Evet, bu en yakışıklı kardeşim bu. En akıllımız da bu. Evet. Burada yavaş yavaş vlogu kapatıyorum. Yağmur başladı. Yavaş yavaş bu vlogu burada kapatıyorum. Şöyle bir son defa size romantik bir şekilde alayım. Fabrikayı alayım. <laughs> Evet, Kazan'dan çıkıyoruz. Yavaş yavaş şehir içine doğru gidiyoruz. Esenboğa Havalimanı'na da gidiyormuş. Pistimiz hayırlı olsun diye yazmış. Sağ ol, teşekkür ederiz. Çok değerli, kıymetli Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan. Teşekkür ediyoruz. Pist yapmış. Havaalanının pisti kırılmış, onu yapmış. Evet, bu şekilde devam ettikten sonra yağmur başladı. Gördüğünüz gibi şıp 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 şıp. Şu şekilde yağmur yağıyor. Burada vloguma son veriyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hanenizin tadı bozulmasın, evinizin tadı bozulmasın. Güzellikler diliyorum. Allah vatanımızı, milletimizi, polisimizi, askerimizi, devletimizi baki kılsın, cumhuriyetimizi korusun. İnsanlara bolluk, bereket versin. Kurban olduğum Rabbim herkesin işini yoluna koysun, sağlık versin. Her şeyden önemlisi de sağlık arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyerek romantik bir <laughs> Hoşçakalın. Bay bay. Yeni vloglarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olursanız, beğeni atarsanız bir emoji de çok mutlu edersiniz. Sevgilerimi sunuyorum. Çok kıymetli, değerli takipçilerim.